Ah, kaç canın kaldı abi?
Kılıç savunman var mı?
yirmi kılıç var.
Gel zehirle geleyim o zaman.
<laughs>
Bu Hans on iki kimin çarı ya?
Geliyorum abi.
Bilmiyorum ki.
Gel bakalım.
Z'de de vuramıyorsun abi.
dokuzu Cengiz'e verdik, yedisiyle vuruyorsun. <laughs>
Biraz kendini gösterecek oğlum adamı.
O.
Ömer abiye bak, sektirmek sektiriyor.
Yattım. Allah Allah. Abi sende kaç can var?
Ha, bende kaç K? on altı bin altı yüz seksen altı can var.
Sen V S'de pot basıyor mu?
Pot basıyoruz tabii oğlum.
Ben basmıyordum.
Tüh, Allah belanı vermesin. Potsuz V S mi olur lan? Ha potsuz atalım istiyorsan, sıkıntı yok.
Dalayım mı Cengiz abi?
Dalma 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 dalma.
Potsuz deneyelim abi ya.
Potsuz mu atalım?
Aynen.
Tamam potsuz atalım o zaman, olur. Sıkıntı yok.
Tamam bak, geliyorum.
Onu bir çözeyim, adı aklı başına gelsin.
Çözme çözme, bırak bırak. Demin Ömer'le V S atarken çifterler takılı kalmış üstümde. Biraz çok vuruyor ya, durmadan gelip bana dalıyor.
Ay, iyi. Ama P'ler varken ya potsuz V S olmuyor ya.
Bence de abi.
Yeter ya.
Dur abi tam kesmem, potum gitmesin.
<laughs>
Geç, daha yeni bastım. Ben seni keseyim. Çıkar blokları ya. Yaşar abi sende mor pot var mı bana?
Ulan gelmemle yatması bir oldu be.
Vallahi on dokuz tane var kardeşim.
<laughs>
Ha, tamam abi o zaman boş ver.
Anka'yı vereyim mi? Zorluyor mu?
Yok ya, benim iyi.
Var ya.
Bendeki de iyi de iş görüyor ya. Demin seninle V S atarken senin verdiğin anka var ya, onu taklittim, çiftel on beşti.
He.
Hadi kes hadi kes.
Biraz çok vurunca dayılandı. Sonra ayakkabıyı değiştirdim.
He.
Küpeyi de değiştirdim. Küpe de çifterli takılıydı.
He, vay artist deseydin ya. O zaman oturmuştum.
Ya bana bir tritron bulalım ya, bir çift yaralı. Art dokuz olmasının önemi yok. Ufaktan vurmak için.
Ee, var lan artı dokuz yedi yüz elli M'ye on delici sekiz güç var.
on derece sekiz acı çift yaralı olacak ya. Yara olacak oğlum.
on derece sekiz güç sekizde çevikliyor ama.
Bir T oğlum pazarda. He.
Ben de gördüm onu.
Para yok ki anasını satayım.
Ya kardeş bu adamlar
Bir an para zor var anasını satayım.
Ben daha zenginim abi. elli M para var.
Bir Anka'yı satarsak zengin oluruz. <laughs>
Bana satan şey.
on beş kılıç, on beş çift el, şey on beş bıçak, e, iki yavaşlatma, sekiz sersem. iki bin E P S'si var.
Sersemletme bayıltma olmadı mı lan? Bayılma ol diyor.
Ha ha bayılma bayılma. Sersemde de. Değişmiş lan bu.
Onu bana sat.
He. Satayım kanka, dört T'ye satıyorum.
Kim yiyesine bir kere pazarda var amına koyayım, sen de uçma.
<laughs> Ulan, ulan bunun gibi bir T'ye bul da gör, al lan.
Ulan da, daha geçen de vardı ya lan pazarda, geri zekalı herif.
Ya ama o iki K'lı sersemi yok oğlum. Sersem çok önemli bir faktör.
Ya yemişim sersemini ya.
Çok önemli bir faktör oğlum ninjalar için. Bedenseller için bile çok işine yarıyor lan.
Bana lazım değil hacı.
Zaten ben bunu sat ben bunu satmıyorum oğlum, esprisine söylüyorum.
Bana savı lazım zaten. Ben şu kirini kasma işleri bitsin de şu kirini yapacağım ben kendime zaten.
Hacı kirini Efsun bence atma, boşuna gider ya. Çok zorlar seni.
Zorlasın ama olduğu kadar.
<laughs> Zoruna giderim, borusuna gider hesabı.
kırk altı level çar var mı ya? kırk beşte olur. Bir ara çara yapalım abi.
Ah.
O nasıl bir vuruştu lan? <laughs> Dur lan surasal stilini takayım. Surasal stili kalmış iki saati.
<laughs>
Şu gazmanın kafasına vuralım ki. Nerede o sıra? Nereye gitti lan o?
Cengiz abi sen de takılı mı şu an?
Ne?
Savaşçılara karşı güçlü falan.
Şey takılı ya, saç stili takılı.
Bak.
Of, fazla koydu bu.
Pezevenk yukarıda kat şeye gelmişti bize.
Abi A F K olsun. A F K olsunlar bana ne amına. beş level ya.
Ulan ben diyorum buna nasıl yedi K vuruyorum lan ben? Benim porkim çağrılmamış lan. Aa geldim öldüm anasını.
Yattı. Yo. Yo.
O vurdukça can çekiyor oğlum.
<laughs> Arkadaki abi döktürüyor ya.
Ne oldu?
<laughs> Ya, ya.
Adam hepimizi çözmüş mübarek ya.
Ben hariç. Kara cellatla V S atmaya giden ne oldu?
Neredesiniz?
<laughs> Allah Allah. Ne savunma olacağım tabii. V S atıyoruz. Ne takacaktım ya? Ya ondan ziyade zaten V S atıyorsun.
<laughs>
Savunma takmayacaksan ne alaka? Bu, bu kadar şey bu oyuna başa mı koymuşlar?
Ya, gelin mi lan ben de C H P'ye? Onunla bir dalga geçeyim ben. Bana, bana laf söyleyemiyor. Neyse lan boş ver abi.
Drop büyülü silahı çözeyim, hiçbir şey kalmasın. Çözülmedi.
Ben çözene kadar biz öleceğiz.
Bu direkt koyuyor ha. Daha doğrusu skill'ler açık.
Lan yok, yedi K vuruyorum suikastle. Bıçağı yok onun.
Benim skill'ler açık değil ya abi, fazla vuruyor. Bak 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 kaçıyor.